Altıncı bölüm birinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kânenin haberi i'rab bakımından yanlış kullanılmıştır? Ee, kâne ve ehavatuha dediğimiz kâne ve kardeşleri var. Ee, bunların özellikleri isim cümlesinin başına geliyorlar. İsim cümlesinin müptedasını kendilerine e, isim yapıyorlar. Kânenin ismi diyoruz. Haberini ise kendilerine haber yapıyorlar. Buna da kânenin haberi diyoruz. E, isim cümlesinin müptedası kânenin ismi olduktan sonra merfu olarak geliyor. E, haberi ise mansup olarak geliyor. Şimdi e, seçeneklere bakalım hangisinde kânenin haberi i'rab bakımından yanlış kullanılmıştır. Kânel cevvu cemilen. Şimdi bu cümleyi şöyle yazalım. El cevvu cemilun. El cevvu cemilun. Bir isim cümlesi, müpteda ve haberden oluşan bir isim cümlesi. Hava güzeldir. Bunun başına kâne'yi getirdiğimiz zaman başına kâne'yi getirelim. Kâne el cevvu. El cevvu. İsim cümlesinin müptedası kânenin ismi oluyor. Merfu olarak geliyor. Haberi ise cemilun. Nasıl geliyor? Kânel cevvu cemilen, mansup şeklinde geliyor. Hava güzeldi anlamı oluyor. Şimdi A seçeneğinde kânel cevvu cemilen, hava güzeldi. Ee, burada kânenin haberi doğru kullanılmış. B seçeneğine bakıyoruz. Kânet at-tıfletu meridaten. At-tıfletu meridatun. Çocuk hastadır. Kânet at-tıfletu meridaten. Çocuk hasta oldu ya da hasta idi anlamında. Burada e, at-tıfletu kânenin ismi, meridaten kânenin haberi, e, kânenin ismi merfu, e, haberi ise mansup olarak doğru gelmiş. C seçeneğine bakalım. Kânel imtihanu sehlun. Şimdi el imtihanu el el imtihanu sehlun.
Ne demek? Ee, sınav kolaydır. Bunun başına kâne'yi getirdiğimiz zaman kâne'yi getirelim. Kâne el imtihanu, bu aynen kalıyor. Merfu olarak kalıyor. Haberi sehlun değil, artık sehlen mansup şeklinde gelmesi gerekiyor. Kânel imtihan, imtihanu sehlen, sınav kolaydı e, anlamında bir cümle. Ancak C seçeneğinde kânenin haberi sehlun şeklinde yanlış kullanılmış. Kânel vaktu müteahhiran. El vaktu müteahhirun. Vakit geçtir. Kânel vaktu müteahhiran. Vakit geç oldu, vakit geç idi anlamında. Burada da kânenin ismi merfu, haberi mansup olarak doğru kullanılmış. Kânet es-seyyaratu seri'aten. Es-seyyaratu seri'atun. Araba hızlıdır. Kânet es-seyyaratu seri'aten. Araba hızlıydı. Es-seyyaratu kânenin ismi, seri'aten kânenin haberi, ismi merfu, haberi ise mansup olarak doğru gelmiş. C seçeneğinde kânel imtihanu sehlun, kânenin ismi burada sehlun, e, i'rab bakımından yanlış kullanılmış. Sehlen olması gerekiyor. Doğru seçenek C seçeneği. Altıncı bölüm ikinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde leyse'nin ismi yanlış kullanılmıştır? Evet, leyse de kâne e, grubundan e, kâne gibi isim cümlesinin başına geliyor. İsim cümlesinin müptedasını kendine isim, haberini kendine haber yapıyor. E, leyse'nin ismi oluyor. İsim cümlesinin müptedası merfu olarak geliyor. Haberi de mansup olarak geliyor. Leyse, leyse değildir, yoktur anlamlarına geliyor cümledeki konumuna göre. Leyset kullanımına göre. Leyset es-seyyaratu hadiseten. Es-seyyaratu hadisetun, araba yenidir anlamında isim cümlesi. Bunun başına leyse gelmiş. Leyset es-seyyaratu hadiseten, araba yeni değildir anlamında. Burada leyse'nin ismi es-seyyaratu merfu olarak doğru kullanılmış. B seçeneğine bakalım. Leysel cevvu muşmisen. El cevvu muşmisun, hava güneşlidir. Leysel cevvu muşmisen, hava güneşli değildir. Burada leyse'nin ismi el cevvu merfu olarak doğru kullanılmış. C seçeneğine bakalım.
Leyset el camiatu ba'ideten. E, leyset el camiate ba'ideten e, şeklinde bir cümle karşımızda. El camiatu ba'idetun, üniversite uzaktır. Bunun başına leyse getirdiğimiz zaman leyset el camiatu ba'ideten şeklinde olması gerekiyor. Yani el camia kelimesi leysenin ismi olduğu için merfu olarak e, gelmesi gerekiyor. C seçeneğinde mansup olarak yanlış kullanılmış. D seçeneğinde leysel imtihanu sa'ben, el imtihanu sa'bun, sınav zordur. Leysel imtihanu sa'ben, sınav zor değildir. El imtihan kelimesi burada leysenin ismi ve merfu olarak doğru kullanılmış. E seçeneğine bakalım. El babu meftuhun, kapı açıktır. E, leysel babu meftuhan, kapı açık değildir. El bab kelimesi burada leysenin ismi ve merfu olarak doğru kullanılmış. C seçeneğinde e, leyset el camiate ba'ideten şeklinde yanlış bir e, kullanım var. Leysenin ismi el camia kelimesi mansup olarak değil merfu olarak kullanılması gerekiyor. Leyset el camiatu ba'ideten şeklinde olması gerekiyor. Dolayısıyla doğru seçenek C seçeneği. Altıncı bölüm üçüncü soruyla devam ediyoruz. Sınavda başarılı olman zor değildir cümlesinin Arapça karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, e, kalıp ifadeler var. E, bir örnek verelim. Mines sabi en. Mines sabi en. Zor, zordur. Daha sonra enden sonra muzari bir fiil getiriyoruz. E, mines sabi en. Şöyle yapman zordur. Ya da mines sehli en. Şöyle yapman kolaydır. Minel mumkini en. Şöyle yapman mümkündür. Minel müstahili en. Böyle yapman imkansızdır. Ee, bir de minel muhtemeli. Böyle yapman işte muhtemeldir anlamında e, kalıplar var. Bunları e, nasıl kullanıyoruz cümlede? Şimdi seçeneklere bakalım. E, bunların başına leyse getirdiğimiz zaman değildir anlamı oluyor. Yani mines sabi en e, tef'ale keza. Şöyle yapman zordur. E, başına leyse getirdiğimiz zaman leyse mines sabi en tef'ale keza, böyle yapman zor değildir oluyor. Şimdi burada sınavda başarılı olman zor değildir diye bir cümle var. Bunun Arapçasına bakalım. Leyse mines sabi en tenceha fil imtihan. Necaha fiili Neceha başarılı olmak anlamında bir fiil. E, mines sabi zordur. Leyse mines sabi zor değildir. Leyse mines sabi en tenceha fil imtihan. Sınavda başarılı olman zor değildir. B seçeneğine bakalım. Leyse mines sehli en tenceha fil imtihan. Sınavda başarılı olman kolay değildir anlamında. E, leyse mines sehl kolay değildir. C seçeneğinde ne diyor? Leyse minel mumkini en tenceha fil imtihan. Sınavda başarılı olman e, mümkün değildir. İmkanı yok anlamında. Leyse minel mustahili en tenceha fil imtihan. D seçeneğinde sınavda başarılı olman e, imkansız değildir diyor. El müstahil imkansız. Leyse minel müstahil imkansız değildir. E seçeneğinde ne diyor? Leyse minel muhtemeli en tenceha fil imtihan. Minel muhtemeli olasılık anlamı var. Muhtemel anlamı var. Leyse minel muhtemel, muhtemel ihtimal dahilinde değildir. Yani sınavda başarılı olman e, ihtimal dahilinde değildir. Muhtemel değildir anlamında. E, o zaman e, yukarıdaki sorumuzdaki cümlenin Arapça karşılığı hangisi olur? Sınavda başarılı olman zor değildir. Leyse mines sabi en tenceha fil imtihan. A seçeneği doğru seçenek.